Merhaba Çatlak Oyuncu takipçileri, ben Hasan. Bugün sizlerle Mr. President yani Bay Başkan oyunu oynayacağız. Başkanı kurtarma oyunu oynayacağız. Biraz komik, biraz absürt, biraz değişik bir oyun. Küçük boyutlu bir oyun. Her yerden indirebilirsiniz. Steam'de de var. Steam'den de indirebilirsiniz. Hemen şöyle geleyim ben. Basalım. Gayet güzel. Güzel, güvenliyiz. Böyle koşacağız. Başkan dedik, atladık ama başkanı öldürdüler. Adamın peruğu mu varmış? Ne uçmuş lan? Aa, adam gitti. Tekrar basalım. Koşalım koşalım. Slow motion. Başkanım. Ah be, vuramadım. Tekrar. Başkanım. Olmadı. Tekrar. Başkanım. Geliyorum. Attım kendimi. Gene vuramadım. Ne kadar salak bir güvenliğim. Başkanım geldim. Attım kendimi. Mermiden daha hızlıyım. Başkanım. Başkanım. Uçtuk ya. Çok kötü uçtuk. Başkanım. Of. Başkanım. Uçamadım. Geliyorum. Düştüm. Düştüm. Gelemedim. Geliyorum. Bu sefer geliyorum. Bu sefer kurtardım. Başkanı bu sefer kurtardım. Ayağımdan kurtardım. Yuhuu. O zaman şöyle bir dans ederim değil mi? Aman aman, yandan yandan. Oh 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 oh, kıvır da gel canım, hadi. Hadi. İkinci bölüme geçelim bakalım neler olacak. Geliyorum. Attım. Of. Ne oldu lan? Adam bildiğin uçtu ya lan. Başkanım. Of. Tekrar öldü. Tekrar öldü. Gidemiyorum. Düştüm. Ah. Başkanım. Tutturamadım. Bu sefer de tutturamadım. Başkanım. Abi mermi çok hızlı geliyor ya. Geliyorum. Uçuyorum. Başkanım. Kurtardım. Başkanı kurtardım. Çok iyi. Bunun üstüne bir çay içerim. Evet. El salla. Şimdi bakalım ne olacak. Ne oldu? Bitti mi? Bu kadar mı? Başka yok mu burada görev? Başkanın iki görevim var. Burada ne var? Oha, para dolu lan burası. Giremiyoruz mu buralara? Bu ne?
Oo. Hadi bir de bunu deneyelim bakalım neymiş. Başkanım neredesin? Neredesin? Of, düştüm. Çok kötü düştüm. Kalk ayağa, ayağa kalk. Başkanım. Oha, tutturamadım. Tutturamadım. Başkanım. Başkan nerede oğlum? Başkanım. Oha. İçine düştük. Güzel. <laughs> Hadi bakalım ikinciyi deneyelim. Ne oldu? Space. Of. Takıldım ya la. Aşağı düştük. Sayıl. Başkanım. Tutturamadık. Yerde yatıyordu. Sayılmaz. Bu da sayılmaz. Haydi. Oha. Oha. Adamın üstüne düşemedim. Tam ortada. Gidiyorum başkanım. Oo, çok gittim. Oha. Bu sefer çok uçtum. Geliyorum başkanım. Üstünüze düşeceğim. Düşemedim. Başkanım. Başkana bak ya. Başkan başkandan hariç her şeye benziyor abi. Hoppa. Ulan azıcık daha gitsem tutturuyordum üstüne düşmeye. Geliyorum. Jump. Oo, tam üstüne bu sefer. Güzel inişti. Ve evet, üçüncü değil şimdi. Uçtum başkanım. Oha. Oo, slow motion düşeyim bari. Nerelere gittim? Ayaktayım. Düş. Çok güzel. Başkanım. Oo, hayır, tutturamadım. Tutturamadım. Kırdık ama olmadı. Evet. Başkanım. Vallahi ayağım takıldı. Ayağım takıldı. Ayağım takıldı. Uf. Başkanım. Çok gitti. Sayılmazdı zaten. Hoppa. Oo. Hop hop hop. Çok güzel düştük. Sağ olun. Bunun üstüne bir bardak daha çay içilir yine. Şimdi ne yapıyoruz acaba? Koş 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 koş. Slow motion, zıpla bas. Oha, nerede lan o? Çok kötü düştük. Başkana doğru uçtum. İçeri düştüm. Koştum başkan. Ulan tutturamadım. Geliyorum. Bekle beni. Yakına düştüm lan. Geliyorum. Son adım. Hayır. Vur vur vur. Ulan falso aldım düşerken. Geliyorum.
Tutturamadım. Geliyorum. Yahu. Oğlum erken mi zıplayayım bilemedim ki. Al o zaman. Ulan tutturamadım lan adamı bir. Geliyorum. Bekle beni Hüsam. Oğlum tutturamıyorum ya. Bu sefer indirdim seni. Oley. Gayet iyi. Ona gittik. Ya bu? O zaman bir de bunu deneyelim. Çok iyi bir korumayım. Çok iyiyim. Ah, kurtaramadım. Adam öldü. Çok iyi bir korumayım. Çok iyi bir korumayım. Adamı indiremedim. Paraya mı çarptım? Neye çarptığımı da bilmiyorum. Paralar akıyor. Vah. Çok iyiyim. Çok iyi bir korumayım. Nereye çarptım? Gittim gene paraya çarptım. Her yere para koymuşsunuz. Al o zaman. Düştüm. Düştüm. Saymıyorum. Düştüm. Düştüm ya. Geldim başkanım. Dayanın. Kurtaramadım la. Neye çarpıyorum la? Başkanım. Dayanın. Of. Son anda lan. Az daha kurtarıyordum. Bu sefer oluyordu ya. Başka. Aha, takıldım. Takıldım. Olmaz ki ya. Dayanın başkanım. Ayağım tökezledi. Oğlum zırt pırt takılıyorum lan ben. Bu sefer yettim. Bu sefer yettim. Ayağım gene takıldı ama gene tutturamadım. Oğlum nereden sıkıyorsun sen? Nereden sıkıyorsun sen? Heh, al hareketlere bak. Bak hareketlere bak. Başkanım. Oğlum nereye fırladın lan? Adam. Başkanım. Düştüm. Düştüm. Kalkamıyorum bile. Oğlum adama doğru fırlayacağım. Oh be, kafasına vuruyordum bu sefer ama olmadı. Hadi. Hadi. Lan tutturamadım, gene paraya gittim. Geliyorum, bu sefer olacak. Oğlum tutturamıyorum lan ben bu adamı. Başkanım kurtardım. Seni içinden geçtim başkanın. Kurtardım mı? Kurtardım. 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 Böyle böyle kurtardım hem de. Ben kurtardım. En büyük benim. En güçlü benim.
Ne yapıyorum? Sıçma, sıçma pozisyonu aldım. Bakalım ikincisi neymiş? Nereye gideceğimi bilmiyorum. Aşağı iniyorum. Düştüm. Ayağım tökezledi. Yürüsene oğlum. Oha ya, bu adam var ya hayatta kurtaramaz ha bunu. <laughs> Oğlum sen merdivenden inemiyorsun ki ya. Kalk lan kalk. Oo, can çekişiyor. <laughs> Evet. İndim. Yuvarlandım. Kalkıyorum. Oha, yürüsene lan. Çok geç kaldım. Oha ya. Bizimki daha merdivende. Oğlum bu nasıl bir güvenlik görevi? En salak güvenlik görevlisiyim. En salağım ben. Bu sefer geliyorum. Düştüm gene. Hadi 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 hadi. Oğlum elektrik mi çarptı seni ya? Koştum bu sefer aşağı doğru atladım. Oo, bu kalkana kadar herhalde. <laughs> Ulan. Başkanım! Attım kendimi falsolu. Düştüm mü? Kalktım mı bilmiyorum da. Oğlum bir merdivenden bir koşmayı dene la. Ben yeni geldim. Salam ben. Kalkabilirsem geleceğim. Aşağılardayım. Oğlum pek mi alsın ya? Biz direkt şuradan çıkamıyoruz mu abi? Bir deneyeyim onu. Of. Geliyorum. Kıramadım. Kıramadım. Ne yapmaya çalışıyor acaba? Hadi kalkayım bari dedi. Bak bak bak. Hareketlere bak, bak hareketlere bak. Çok zorlanıyorum. Başkan ölme. Ölme. Geliyorum. Dur, ayağa kalkacak şimdi. Ayağa kalkacak şimdi inşallah. Ama sen çok malsın ya. Öyle olmaz.
Hadi o zaman tekrar tekrar. Oha. Çarptım, yanlışlıkla çarptım. Ayağa kalkmaya çalışıyorum. V'ye bastım. Her şeye basıyorum. G'ye bastım. H'ye bastım. Kendimi oyuna verdim kendimi. Kurtarmışım gibi sevindim. Kalk ayağa kalk. Heh, hadi hadi. Ah be, bu sefer çok yetişmiştik ha. Bu sefer oldu gibi dedim hatta ben. Ulan basabilseydim var ya, çok güzel olacaktı. Kalk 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 kalk. Kalksana lan. Oha ya. İn aşağı in aşağı in. Aa, bu da olmadı, bu da olmadı. Yettim başkan. Yettim. Yuvarlanıyorum, yuvarlanıyorum aşağı şu an ben. Koruman olarak yuvarlanıyorum. Salağım çünkü ben. Ayağa bile kalkamıyorum. O kadar salak bir bodyguardım ben. Zıplayamadı ki. Abi ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum sana geri zekalı? Hayret edersin ya. Evet, çok iyi. Kalk lan, hadi lan. Ya mal ya. Kalk lan. Çok iyi uçtum. Başkan tutturamadım. Tutturamadım. Neyse, olacak olacak olacak. Başkanım. Tutturamadım, kaçtım. Bir daha kalk, kalk ayağa, kalk ayağa. Lan salak, ateş edildikten sonra kalkıyor ya. Arkadaşlar oyun aynen bu şekilde. Yani başkanı kurtarmaya çalışıyorsunuz. Biraz daha üstünde çalışmak gerekiyor bunun. Çünkü kontrolleri falan göründüğü kadar kolay değil. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Yeni bölümde görüşene dek hoşça kalın.